Rostov kasabı lakabıyla da tanınan Andrey Çikatilo kimdir? Cinayetlerini cinsel anlamda tatmin olmaktan ziyade huzur bulabilmek için işlediğini itiraf eden bir seri katil olan ve elli üç kesinleşmiş kurbanı olan Çikatilo, ilk cinayetini bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında işlemesine rağmen zekası ve dönemin yetersiz teknikleri nedeniyle ancak yirmi iki yıl sonra yakalanabilmiş. Tam bir ruh hastası olan cani yıllarca iyi bir aile babası gibi görünmüş ve en yakınlarında bile gram şüphe uyandırmamış. Hatta o yakalanmadan önceki son dönemlerinde torun sahibi sevecen bir büyük baba olarak da tanınıyormuş. on dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz altıda Ukrayna'da dünyaya gelmiş Andrei Romanovich Çikatilo ve Joseph Stalin iktidarındaki Sovyetler Birliği o zamanlar tam bir kaos içindeymiş. Ülkede izlenen politikalar nedeniyle kıtlık yaşanıyor ve rivayet o ki insanlar açlıktan ölmemek için birbirini öldürüp yiyormuş. Hatta bazı kaynaklarda Andrei'nin ağabeyi Stefan'ın kaçırılıp yendiğinin anlatıldığı belirtilmektedir. Hayatının ilk yıllarını işte böyle bir dönem içerisinde geçiren Çikatilo, ayrıca sık sık yatağını ıslatıyor ve annesi tarafından azarlanıp dövülüyormuş. Babası ise o henüz beş yaşındayken Sovyet ordusuna katılmış ve kısa süre sonra esir düşmüş. bin dokuz yüz kırk üç yılında bir kız kardeşi olmuş ama babası bin dokuz yüz kırk bir yılında orduya katıldığı için annesinin bir Alman askeri tarafından tecavüze uğradığı düşünülmüş. Çocuk yaşlarda şahit olduğu zorluklara rağmen okul hayatında yüksek başarı gösteren Çikatilo, ergenlik döneminde iktidarsız olduğunun farkına varmış. İçine kapanan Andrey, ergenlik döneminde birkaç ilişki yaşasa da iktidarsızlığı yüzünden hiçbir birlikteliği uzun sürmemiş. Yıllar bu şekilde ilerlerken Çikatilo bir de notları tutmasına rağmen istediği üniversiteye kabul edilemeyeceği sonucuyla karşılaşmış. Çünkü babası yıllar önce esir düştüğü için vatan haini olarak görülüyormuş. bin dokuz yüz elli yedide zorunlu askerlik görevini getirmek için göreve başlayan Çikatilo, bin dokuz yüz altmış yılında terhis olmuş. Evine geri döndükten sonra yeniden birliktelik yaşamaya kalkışsa da iktidarsızlık sorunu yüzünden hiçbir ilişkisi uzun sürmemiş. Akranları arasında rahatsızlığı dilden dile yayılan ve alay konusu olan Çikatilo, bu dönemde kendini asarak intihara kalkışsa da annesiyle komşuların ona engel olması neticesinde amacına ulaşamamış. Bu olaydan sonra doğduğu topraklardan uzaklaşma kararı alan Andrey, Rostov Üniversitesi'ne girerek Rus Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olmuş. Öğretmenlik yapmaya başlayan Çikatilo, sakinliği ve utangaçlığı yüzünden hiçbir zaman ağırlığını koyan bir öğretmen olamamış. bin dokuz yüz altmış bir yılında Rusya'ya taşınıp kız kardeşi Tatyana ile yaşamaya başlayan Andrey'in durumunu fark eden kardeşi hemen ona bir eş aramaya başlamış. Zira Andrey kadınların karşısında dili tutulacak kadar çekingenmiş. Tatyana'nın çabalarıyla bin dokuz yüz altmış üç yılında Feodosia Ushacheva ile evlenmiş. Ve cinsel sorunlarına rağmen çeşitli yöntemlerle bu evliliğinden iki erkek çocuğu sahibi olmuş.
bin dokuz yüz yetmiş üç yılında on beş yaşındaki bir kız öğrencisine cinsel tacizde bulunan Andrey, kısa süre sonra da başka bir kız öğrencisine saldırmış. Öğrencilerin şikayetleri üzerine okuldan kovulan Çikatilo, daha sonra Rostov merkezli bir fabrikada çalışmaya başlamış. İşi için sık sık seyahatlere çıkan Çikatilo'nun özel yaşamı ise oldukça iyi gidiyordu. Dışarıdan iki çocuklu ve sevecen bir aile babası olarak görülen Andrey, ilk cinayetini yirmi iki Aralık bin dokuz yüz yetmiş sekizde işlemiş. Yelena Zakatnova isimli dokuz yaşındaki kız çocuğunu ona şeker vereceğini söyleyerek kandıran Andrey, kızı fahişeleri götürmek için gizlice satın aldığı küçük eve götürmüş. Burada ona tecavüz etmeye kalkışsa da ereksiyon sorunu yaşadığı için amacına ulaşamamış. Ve kız kaçmaya kalkıştığında iyice öfkelenen Çikatilo, onu karnından üç kez bıçaklayarak öldürmüş. Ve daha sonraki cinayetlerinde de aynı durumu yaşamış. Küçük kız ortadan kaybolduktan sonra bazı ipuçları polisleri Çikatilo'ya götürse de adamın çevrede uyandırdığı saygın profili yüzünden cinayet bir suçlunun üzerine kalmış. Küçük kızı öldürmediğini söyleyen Alexander Kravchenko, daha önce benzer bir suç işlediği için tutuklanmış ve on beş yıl hapis cezasına çarptırılmış. Fakat bu cezayı hafif bulan kurban yakınlarının baskısıyla Kravchenko, bin dokuz yüz seksen üçte idam edilmiş. Asıl suçlu olan Çikatilo ise bu sırada arka arkaya cinayet işlemeye devam ediyormuş. üç yıl sonra otobüs durağında bekleyen on yedi yaşındaki Larisa Tkachenko'yu vodka içme teklifi eden Andrey, onu ormanlık bir alana götürmüş. Don Nehri yakınlarındaki ağaçlıklı alanda Larisa'yı yere yatırıp elbiselerini parçalayan seri katil, tecavüz etmeye kalkışsa da malum sorunu yüzünden cinsel ilişkiye girememiş. Öfkeye kapılan Çikatilo, kıza sopayla defalarca vurmuş, göğüs uçlarını dişleriyle ısırarak koparmış ve ağzına doldurduğu çamurla onu boğmuş. dokuz ay sonraki kurbanı ise on üç yaşındaki Lyubov Biryuk olmuş. elli iki yerinden bıçaklayarak öldürdüğü kızdan sonra öldürme dürtüsünü engellemeye çalışan Cani, bin dokuz yüz seksen iki yılının Temmuz ve Eylül ayları arasında beş cinayet daha işlemiş. Çocukları şeker, sakız vereceğini, daha büyük olanları ise içki, ev, para gibi tekliflerle kandıran Andrey Çikatilo, kurbanlarını genellikle ormanlık alanlarda öldürüyormuş. Çoğunlukla bıçak kullanan katil, bazı kurbanlarını da döverek ya da boğarak katlediyormuş. Cesetleri ise saklamak için herhangi bir çaba göstermiyormuş. on bir Aralık bin dokuz yüz seksen ikide otobüste tanıştığı on yaşındaki bir kızı kandırıp, onu tenha bir alana götüren Çikatilo, Olga Stalmachenok isimli kurbanını deyim yerindeyse delik deşik ederek öldürmüş.
Göğsünü açan, bağırsaklarını ve rahmini dışarı çıkartan seri katil, suçlunun profilinin yanlış çizilmesi nedeniyle şüpheli olarak görülmemiş. Çünkü yetkililere göre suçlu, ya bir akıl hastası ya bir organ satıcısı ya da şeytani bir örgüt üyesiymiş. İşte bu nedenle, daha önce benzer suçlar işlemiş kişiler tek tek araştırılıp sorgulanmış, Çikatilo ortaya çıkartılamasa da başka suçlar aydınlatılmış. otuz Ekim bin dokuz yüz seksen üçte Vera Şevkun isimli kişinin cesedi daha önceki kurbanlarla büyük oranda benzerlik gösteren bir vaziyette bulunmuş fakat katilin kim olduğu hala bilinmiyormuş. bin dokuz yüz seksen dört'ün Ocak ve Şubat ayında iki kadını daha acımasızca öldürüp gözlerine oyan katil, Mart'ta da on yaşındaki bir erkek çocuğunu katletmiş. Daha sonraki aylarda da pek çok cinayet işleyen Çikatilo'nun kurbanları hem kadınlar hem erkekler hem de çocuklar oluyormuş. Aynı yıl hırsızlık yaptığı gerekçesiyle işinden kovulan seri katil, Ağustos ayında Rostov'da bulduğu memurluk işinde çalışmaya başlamış. on üç Eylül bin dokuz yüz seksen dörtte Rostov'daki otobüs durağında kadınları kandırmaya çalışırken yakalanan Çikatilo, bütün şüphelere rağmen sadece üç ay hapis cezası almış. Ki bu cezada daha önceki iş yerindeki hırsızlık suçundan dolayı verilmiş. Dönemin yetersiz teknolojisi yüzünden kan grubu yanlış teşhis edilen katil, serbest bırakıldıktan sonra yirmi bir cinayet daha işlemiş. Ve sonunda altı Kasım bin dokuz yüz doksan Çikatilo son cinayetlerinden birini işledikten sonra ileride yakalanmasını sağlayacak adımını atmış. Donetsk istasyonu yakınında ormanlık bir alandan şüpheli bir şekilde çıkan Çikatilo, orada görevde bulunan subayın dikkatini çekmiş. Çünkü üzerinde çimen ve toprak lekeleri bulunuyormuş. Ayrıca yanağında da kan damlasına benzeyen bir kırmızılık varmış. Polis onu durdurmuş ve sorgulamış fakat Çikatilo'yu tutuklamak için bir nedeni olmadığından onu serbest bırakmış. on üç Kasım'da Çikatilo'nun altı Kasım'da öldürdüğü yirmi iki yaşındaki kadının cesedi bulunmasının ardından, güvenlik güçleri bölgeyi incelemeye başlamış. Ve gözetim subayının hazırladığı rapordaki Andrey Çikatilo ismi göze çarpmış. on dört Kasım'dan itibaren gizlice gözlenmeye başlayan seri katilin, kadınlarla ve çocuklarla iletişim kurmaya çalıştığı saptanmış. yirmi Kasım'da tutuklanan Çikatilo, bütün suçlamaları reddederek masum olduğunu iddia etmiş, fakat on günün sonunda bilinen otuz dört cinayetiyle bilinmeyen yirmi iki cinayetini itiraf etmiş. Kurbanlarını nasıl öldürdüğünü ayrıntılı biçimde anlatan seri katil, onları nasıl kandırdığını, hangi yöntemleri kullanarak tenha alanlara götürdüğünü, cinayet yöntemlerini ve diğer detayları soğukkanlılıkla bir bir açıklığa kavuşturmuş. Pek çok durumda kurbanlarının ellerini arkadan bağladığını söyleyen Çikatilo, kurbanların çığlıkları, kanları ve acıları bana gevşemeyle zevk verdi, gibi kan donduran cümlelerle yetkilileri bile şaşkına çevirmiş. Kadın kurbanlarının rahim, erkek kurbanlarının testislerini çiğneyen sadist adam, ayrıca kanlarının da tadına bakıyormuş.
Yapılan değerlendirmelerden sonra Çikatilo'nun akli dengesinin yerinde olduğu sonucuna ulaşılmış ve elli üç kadını öldürmekten suçlu bulunan cani idam cezasına çarptırılmış. Duyduğu karar karşısında hücresinin içinde deliye dönen Çikatilo, verdiği bütün uğraşlara rağmen affedilmemiş. Ve on dört Şubat bin dokuz yüz doksan dörtte hücresinden alınarak, ses geçirmez odada başına tek el kurşun sıkılmak suretiyle idam edilmiş. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz.